Merhabalar. Siz hiç kabağı semizotu ve pazıyla fırında pişirdiğiniz oluyor mu? Ben pişiriyorum ve çok lezzetli oluyor. Tarif veriyorum. Büyükçe bir kabağı videoda görüldüğü gibi dilim dilim doğruyorum. Bir kaseye bir çay bardağı zeytinyağı alıp bir tepsinin dibini yağlıyorum. Dilimlediğim kabakları tepside hiç açık kalmayacak şekilde diziyorum. Üzerini zeytinyağı ile yağlıyorum tekrar. Yıkayıp doğradığım, içine soğan ve karabiber eklediğim semizotu ve pazıyı güzelce ovup fazla suyunu sıkıp tepsiye alıyorum. Düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra üzerini yağlıyorum. Tekrar kabakları dizip onların üzerinde yağlıyorum. iki yüz derece fırında kabaklar kızarıncaya kadar pişiriyorum. Nefis oluyor, harika. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz soğuduktan sonra. İsterseniz pişirmeden yumurta veya kaşar da ekleyebilirsiniz üzerine. Çok daha lezzetli olur. Ama o zaman kalorisi biraz fazla olur. Böyle de çok lezzetli oluyor, inanın. İster kahvaltıda, ister yemeklerinizin yanında müthiş bir yemek. Tavsiye ederim.